Kemal.
Hmm.
Kemal.
Hmm.
Kemal uyan. Yemin ederim bastı beni burası ya. Şuraya bir delik melik bir şey açalım. Oksijensizlikten öleceğiz.
Ya ne oluyor ya? Bir şey oldu yok. Ne oksijen? Nereden buldun oksijen?
Bana bak, buraya kurt murt bir şey inmesin şimdi.
Ya şehrin ortasındayız. Kurdu nereden buluyorsun ya? Yok bir şey işte ya. Allah.
Aman her şeyde bir cevabım var.
Ya bak kaç kilometre yol yürüdük. O kadar yorulduk ya. Ben anlamıyorum. Sen hiç yorulmuyor musun? Yani bence ne yap biliyor musun? Bak benim yaptığım gibi yap. Böyle arkamdan o kadar tatlı oluyor ki.
Ay!
Ne oluyor? Ne oldu?
Bacağıma böcek değdi galiba.
Hani?
Yok yok yok, ben gerçekten burada duramayacağım. Şimdi beni böcek falan yiyecek burada.
Allah'ım ya.